E, demin söylediğimiz soruyu soralım o zaman. bin dokuz yüz yirmi üç otuz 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 bir yıllar arasında ekonomik politikalar neler? Türkiye'de ekonomik anlamda neler yapıldı? Onlara bakalım. Birincisi neydi arkadaşlar? Şunu unutmuyoruz. Birincisi diyorum, en önemlisi şunu unutmuyoruz. Bu kararlar misak iktisadi çerçevesinde yapılmıştı. Bu yapılan işler. Şimdi teker teker görelim. Bürokrasinin iyi çalışması ve halkın devlete güvenmesi açısından, bak nasıl bir soru cümlesi, güvenmesi açısından maaşların ve devlet borçlarının zamanında ödenmesini vazgeçilmez bir ilke olarak benimsedi ve kararlılıkla uyguladı. Çok önemli. İki. Sağlam bir gelir kaynağı oluşturmak açısından reji idaresi, tütün idaresi yabancılardan satın alındı, tekel idaresi kuruldu. Önemli. Para sağlayacağız. bin dokuz yüz yirmi dörtte Devlet Demiryolları kuruldu ki Devlet Demiryolları Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulan ilk kamu iktisadi teşekküldür arkadaşlar. Önemlidir. Ulaşım açısından demiryolları yapımına önem verildi. Cumhuriyet döneminde en çok, Atatürk döneminde en çok yatırımın yapıldığı alan e, devlet demiryollarıdır arkadaşlar ki Cumhuriyet'in ilk demiryolu hattı da Ankara, Sivas, Kayseri. O hatta döşenmiştir. Zaten Ankara'nın batısında vardı Osmanlı'dan kalma demiryolları. Doğusu hep Cumhuriyet dönemindedir. Bir tek Erzurum-Kars arasındaki demiryolu hariçtir. Erzurum-Kars arasındaki demiryolu Rusların Doğu Anadolu'yu işgali yıllarında asker sevk etmek amacıyla yaptıkları demiryoludur. Arkadaşlar karayolları yapımı için vergilerden önemli bir pay ayrıldığı gibi bu işi gerçekleştirmek için yol vergisi kanunu çıkarıldı. Arkadaşlar tarik kanunu, yol vergisi kanunu çıkarıldı. Niye? E, yol yapacağız çünkü. E, bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda kabotaj yasası çıkarıldı. Bu yasayla deniz, karasu ve limanların işletme hakkı yabancılardan alınarak Türk gemicilerine verildi. İtalya biraz mırın kırın etti buna. Çünkü bizden en çok bu noktada faydalanan İtalya'ydı. Ki milliyetçiliği gördünüz mü burada? Müthiş bir milliyetçilik anlayışı var arkadaşlar. Şurada devletçiliği görürsünüz mesela devlet demiryollarının kurulmasında. bin dokuz yüz otuz yedi deniz işletmeciliği ve bankacılık işlemlerini yapması için Denizbank kuruldu. Sonra bu bin dokuz yüz ellilerde Denizcilik Bankası olacak. Arkadaşlar köylüyü ezen aşar vergisi kaldırıldı. Bu halkçılıktır. Tarımla ilgili Tarımla ilgili yapılan inkılaplarda ya da işlerde her zaman halkçılığı ararız. Sanayi ve ticarette daha çok devletçiliği ararız. Tamam mıdır arkadaşlar? Köylüyü ezen aşar vergisi kaldırıldı. Yani burada şey diyor, laiklik de var. <laughs> Ya, paranın dini olmaz arkadaşlar. Verginin dini olmaz. Aşar vergisi şer'i vergidir. Olmaz. Aşarı kaldırırsın. Bu, bunun gibi başka bir vergi getirirsin. O yüzden burada laiklik ya da şudur budur aranmaz. Ne oldu? Köylü rahatlatıldı. Burada da şu mantığı düşünün. Hazinenin gelirlerinin üçte biri aşardan gelmesine rağmen devlet bu vergiyi kaldırdı. Amacı ne? Çiftçiyi rahatlatmak, tarımsal ekonomiyi canlandırmak. Tamam mıdır arkadaşlar? Köylüye kredi kolaylıkları getirildi ve bunun için Ziraat Bankası görevlendirildi. Ziraat Bankası bin sekiz yüz seksen sekizde E, İkinci Abdülhamit döneminde kuruldu. Öncülü onun Mithat Paşa'nın kurduğu memleket sandıklarıydı. Bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası oldu ve çiftçiyi kredilendirmeye başladı. Arkadaşlar tarımda makinalaşma teşvik edildi. Örnek çiftlikler kuruldu. Atatürk Orman Çiftliği gibi. Tarım eğitimi için yeni okullar, köy eğitmen okulları açıldı. Ankara'da sonradan fakülte olacak Yüksek Ziraat Enstitüsü kuruldu. Çiftçinin elindeki malı simsara kaptırmamak için, ezdirmemek için tarım satış kooperatifleri açıldı. Görüyorsunuz değil mi ekonomide neler yapıldığını? Arkadaşlar devam ediyoruz. bin dokuz yüz yirmi dörtte Celal Bayar Müdürlüğü Başkanlığı'nda Türk İş Bankası kuruldu. Ki bu Türk İş Bankası'nın e, belli kısım hisseleri de Atatürk'ündür. Çünkü Atatürk İş Bankası sermayesinin bir kısmını vermiştir arkadaşlar. E, İş Bankası'nın karının bir kısmını da Türk Dil ve Tarih Kurumları alır. Osmanlı'dan geçen devlet işletmelerini yürütmek ve modernleştirmek amacıyla Sanayi ve Maden Bankası kuruldu. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulan ilk devlet bankası bu gibi. Peki İş Bankası ne? İş Bankası özel bankadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk özel bankası, Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulan ilk özel banka, ulusal sermaye ile kurulan ilk banka Türkiye İş Bankası'dır. Ama devlet bankası mantığında sanayi madeni görüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ama böyle devletçilik anlayışıyla kurulan, devletçilik programı çerçevesinde kurulan ilk banka arkadaşlar Sümer Banka olacaktır. Onu birinci beşlik sanayi planını anlatırken söyleyeceğiz. Ne oldu? Sonra bu banka işte Sümer Banka devredildi. Devletin sağlam verilerle yönetilmesi için bin dokuz yüz yirmi altıda İstatistik Genel Müdürlüğü, İstatistik Umum Müdürlüğü kuruldu ve bu Umum Müdürlüğü bin dokuz yüz yirmi yedide ilk nüfus sayımını gerçekleştirdi ki Türk tarihinde ilk nüfus sayımı ikinci Mahmut dönemidir. Ama ilk modern nüfus sayımı Atatürk dönemidir. Çünkü ikinci Mahmut'ta sadece erkekler sayılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedide Teşviki Sanayi Yasası çıkarıldı, sanayi özendirildi. Denildi ki Mehmet yatırım yapsın, ona kredi vereceğim, arsa vereceğim, işte yer göstereceğim, belli bir süre vergi almayacağım, devlet dairelerinin ondan mal almasını sağlayacağım, onun malına prim uygulayacağım dedi. Yani Mehmet'i özendirdi Teşviki Sanayi Kanunu'yla. Arkadaşlar Mehmet yatırım yapıyor, devlet de özendiriyor. Devletçilik mantığı vardır burada, dikkat edin arkadaşlar. Ama e, yani Türkiye'de farklı sebeplerden dolayı sermayenin olmaması, dünya ekonomik bunalımının yaşanması, altyapının yetersizliği, yetişmiş elemanın yetersizliği bu kanunun uygulanmasını engelledi. Bu cümlemi bir daha geri alıp dinleyin arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Lozan Antlaşması'nda mevcut olan ve koruyucu gümrük politikasını engelleyen hükümler yürürlükten kaldırıldı. Şimdi biz Lozan'da, dikkat edin bu cümleye, kapitülasyonları kaldırdık ya.
Kapitülasyonları Lozan'da kaldırdık ama şöyle bir karar vardır. Ee, ilk beş yıl bin dokuz yüz yirmi üç yirmi sekiz yıllarında ilk beş yıl e, gümrük vergileri bin dokuz yüz on dört seviyesinde olacaktır denildi. Yani gümrükleri biz yükseltemedik. Bu kanunun süresi dolunca bin dokuz yüz yirmi dokuzda hemen biz gümrükleri yükselttik. Çünkü gümrük korunma kanunu çıkardık. Lozan'ın bu maddesi bitti. O zaman bin dokuz yüz yirmi dokuzda gümrük korunma yasasını çıkararak arkadaşlar gümrük vergilerini artırdık. Dışarıdan ülkeye mal girişini zorlaştırdık. Yerli üretimi canlandırmak için bunu yaptık. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünya ekonomik bunalımı Türk parasında önemli ölçüde düşmeye yol açtı. Tarım fiyatları dip yaptı ki biz tarım, tarım ülkesiyiz arkadaşlar. Bunun üzerine Türkiye bin dokuz yüz otuzda Türk parasının kıymetini koruma yasasını çıkardı. Türk parasını koruma yasası. Burada arkadaşlar dünya ekonomik bunalımının etkisi olarak görün bunu. Türk parasını koruyorsan milliyetçilik olarak da görün bunu. Arkadaşlar para politikasını yürütmek amacıyla Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kuruldu. Ee, Osmanlı Bankası'na ait olan, Osmanlı Bankası İngiliz-Fransız ortaklı bir bankaydı. Osmanlı Bankası'na ait olan para basma hakkı elinden alındı. Kağıt para, banknot basma hakkı elinden alındı ve bu bankayla milli bankalar desteklenmeye başlandı. Bu bilgiyi unutmuyoruz arkadaşlar. Ekonomi politikalarının düzenlenmesine danışma görevi yapması için bin dokuz yüz yirmi yedide Yüksek İktisat Kurulu oluşturuldu. Şunlar çok önemli. Şimdiye kadar söyledim. Bu bilgiler çok önemli. Bunları asla karıştırmıyorsunuz. Birazdan da birinci beşlik sanayi planına geçelim.